Tamam. Evet, yeni video açtım şimdi.
Sen şimdi şu video çekme uygulamasını adını ver kanka.
Kanka, kanka, kanka dur dur.
Adı ne?
Hadi dur dur. Yeni video başladı.
Hı.
Evet, yine bir yeni videodan selam.
Adı neydi kanka?
Bir dakika dur. Yeni videodan selamlar.
Adı Hayır, adı neydi ya? Adı neydi?
Ya dur.
Ya başlatma videoyu, adı neydi?
Gir oyuna. Halit, oyuna girersen söyleyeceğim.
Yo, ben kendim bulurum ki.
Halit gel. Halit gelsene.
Ben kendim bulacağım.
Ya iyi kapatıyorum ya Halit.
Hayır.
İyi kapatıyorum.
Güzel.
Üf, senin yüzünden gitti ya. Of Halit.
Bir dakika.
Senin yüzünden videom gitti.
Anne bana nerede? Nakit yok mu?
Adı neydi onu söyle.
Nasıl yapacaksın bana?
Söylemeyeceğim. Çıktığın için söylemeyeceğim.
Tamam kapat, bir daha da arama beni.
Adam gibi gel 2 saniye şunu yapalım da.
Yok yok sıkıntı yok.
Söyleyeceğim o zaman.
Ha, ne?
Adam gibi gel 2 saniye şunu oynayalım.
Bana
Zaten boşuna taşım gitti senin yüzünden.
Kapat. Mors oynamam ben, kapat ya.
Ya iyi gel başka bir şey oynayalım o zaman ya.
Aldım bir tane.
Üf. Sen de hiçbir şey oynamıyorsun.
Kanka Steam PUBG, Steam PUBG.
Ne?
Steam PUBG, Steam PUBG.
Hayır, o da bana olmaz canım.
Neden? Botsun çünkü.
Kendi söyledi onunla.
Bu 70'miş bak.
İyi gel Minecraft oynayalım.
Minecraft Java. Nasıl yapılacağını sana öğreteceğim. Dediklerimi harfiyen yapacaksın ama. Java istiyorsan.
Hayır.
Java istiyorsan dediklerimi harfiyen yapman lazım ki o yapalım şunu.
Evet. Java istemiyorum. Java istemiyorum.
Java kuracağım bak.
Bedrock daha iyi çünkü.
Bak. Bak çok güzel bir hardcore'um var. Aşırı iyiyim o hardcore'da.
Kaç dolarmış?
Sofya, Belgrad, Budapeşte, Viyana,
Bak bu dünyayı ilk defa hilesiz bitireceğim.
Falsa, Venedik,
Bana yardım et. Lütfen yardım et.
Floransa. Roma.